Mishti, bu akşam oraya gittiğimizde babam her şeyi hatırlayacak.
Sakın mutluluktan ağlayayım deme. Yoksa üstün başın mahvolur.
Neden ağlayacakmışım ki? Babama sarılacağım, hiç bırakmayacağım.
İddia ediyorum ağlayacaksın.
İddia ediyorum ağlamayacağım.
Kaybeden dondurmasını kazanana verecek.
Kabul, dondurman artık benim.
Dondurman benim artık. La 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 la.
Dondurman benim artık. Yoksa Mauli teyzemi arıyor. Neredelermiş sor lütfen.
Geç mi geleceklermiş?
Tanrım, umarım geç kalmazlar.
Alo?
Alo İshan. Kusura bakma ama biz gelemeyeceğiz.
Ne? İyi de ne oldu ki? Ne oldu Mauli?
Nasıl anlatayım ki? Çok tuhaf ama gelemiyoruz İshan. Ben... Kusura bakma lütfen. Şey, Kunal... Aa, şey diyordum İshan, biz gelemiyoruz çünkü Kunal pek iyi hissetmiyor. O yüzden gelemeyeceğiz. Çok yorgunmuş, o yüzden dinlenmek de istiyor. Kusura bakma lütfen. Siz biz olmadan yiyin. Üzgünüm. Hoşça kal.
Gelemiyoruz dedin mi? Güzel. Sevindim. Bırak ne düşünürse düşünsün. Bir daha yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Kim bilir İshan ne düşünmüştür. Doğru düzgün anlatamadım bile. Çok üzgünüm İshan.
İshan amca ne oldu?
Annem ne dedi? Çıkmışlar mı?
Yemeğe geliyorlar mı İshan amca?
E, kızlar, e, bakın, e, çok üzgünüm. Ama Kunal ve Mauli yemeğe gelemiyormuş.
Ne? Ama neden? Neden son anda vazgeçmişler?
Olmaz. Babamla bu akşam buluşmamız lazım. Mauli teyze söz verdi. Ona her şeyi hatırlatmamız gerek. İshan amca evine gidelim. Bugün babamı görmem lazım.
Bunu nasıl yaparlar? Çok yanlış bu. Kötü anne, kötü doktor Kunal. Son dakikada plan iptal edilmez, ayıp.
Mishti, öyle deme.
Babam bizimle yemek yemek istemiyormuş.
Pari, ağlama canım, hadi.
Bak ne kadar güzel giyinmişsin. Hadi asma suratını. Gülümse biraz. Hadi bakalım.
İshan amca, babam beni sevmiyor mu?
Hayır Pari. Hiç öyle şey olur mu? Belki önemli bir işi çıkmıştır. Ondan gelememiştir.
Şimdi ne yapacağız baba? Eve gidelim, keyfim kaçtı.
Peki ya ben? Benim suçum ne? O kadar da hazırlandım. Kunal gelemiyor. Ama biz üçümüz yemeğe çıkabiliriz. Ne dersiniz? Hadi yemeğe gidelim, hadi.
Lütfen baba.
Başka zaman gideriz İshan amca. Bugün değil. Eve dönelim hadi.
Ee, bakın, ben pizza istiyorum. Hem de bol peynirli. Sonra da çikolatalı pasta yemek istiyorum. Sonra da çikolatalı fondü. Ne dersiniz? İyi mi?
Ben istemem.
Biz istemiyoruz baba.
Kızlar beni dinleyin. Üzülmeyin. Kunal bir iyileşsin, o bizi yemeğe çağıracaktır, öyle değil mi? Siz de ona oyununuzu oynarsınız. Pari babasına, Mishti de annesine kavuşur. Ne dersiniz? İyi fikir.
Hadi herkese Pari, annem ve baban olmadan da eğlenebileceğimizi gösterelim. Çünkü babam yanımızda. Hadi görsünler bakalım.
Ne dersin Pari? Eğer ikna olmazsan ağlarım. Ağlarım evet.
Pari, babam sonra çok üzülecek. Hemen tamam de.
Ağlıyorum bak.
Hayır İshan amca, gidelim.
Hadi gidelim. Ne diyorsunuz? Parti.
Evet, parti zamanı.
Evet! Parti zamanı.
Gidelim mi?
Nereye?
Yemeğe hadi.
Arayıp iptal et dedin, ettim. Şimdi de gidelim mi diyorsun Kunal?
İşanı ve kızları iptal et dedim ben, bizi değil, tamam mı? O yüzden şimdi izninle sevgili eşimi yemeğe götürebilir miyim?
Ama
Ama ne? Hep birlikte değil. Yemeğe sadece sen ve ben gideceğiz, tamam mı?
Kunal, bence bu akşam çıkmayalım, olur mu? Madem iptal ettik, bırak öyle kalsın.
Neden? Benimle yemeğe çıkmak istemiyor musun yoksa?
Hayır, ondan değil.
Ee,
Tamam. Bekle hazırlanayım, olur mu?
çabuk ol.
Hmm. Kızlar, ne söyleyeyim size?
Ben kendime pizza söyledim. Mishti, sarımsaklı ekmek yer misin? Evet Pari. Sana da bir sürü peynir topu söyleyelim mi? Ne dersin?
Ne istersen onu söyle.
Pari bak dondurma. Kirişan okulda söylemişti. Burada dondurma da varmış. Yoksa hamburger mi istersin?
Ne istersen onu söyle.
Aç değil misin?
Hayır, babamı görmek istiyorum.
Gel hayatım, şöyle otur. Ee, ne yemek istersin?
Mishti, çimdikle beni. Şuraya baksana. Hadi yanına gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Durun.
Kunal.
Doktor Kunal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.